Palu Kalesi, zamansız bir koruyucu. Anadolu'nun engebeli tepelerinde yükselen Palu Kalesi, asırlar boyunca dimdik ayakta durmuş. Taş duvarları, imparatorlukların doğuşuna ve çöküşüne tanıklık etmiş. Aşağıda kalenin gölgesinde bir köy uzanır. Nesillerdir insanların yuvası olan bu topraklar, kadim taşlarla kurdukları bağı yaşamlarının her anında hissettirir. Çünkü Palu Kalesi'nin kalbinde bir efsane, zamanın eskitemediği bir hikaye gizlidir. Kutsal Madalyon'un hikayesi. Köylüler madalyondan saygıyla bahseder. Kalenin kendisi kadar eski bir güce sahip olduğuna inanılır. Bu gücün köyü ve insanlarını koruduğunu söylerler. Kutsal Madalyon efsanesi sıradan bir hikayeden çok daha fazlasıdır. Geçmişine derinden bağlı bir topluluğun umudunu, direncini ve kalıcı ruhunu simgeler. Kutsal Madalyon'un hikayesi nesiller boyunca aktarıla gelmiştir. Çatırdayan ateşlerin başında büyüklerin anlattığı, çocuklara ninnilerle fısıldanan bir masaldır. Ayrıntılar değişse de öz aynı kalır. Madalyon güçlü bir enerji kaynağı, köyün güvenliği ve refahı emanet edilmiş mistik bir eserdir. Bazıları madalyonun kale duvarlarının arasında saklı olduğuna inanır. Bazıları ise sadece layık olanların ulaşabileceği gizli bir odadan bahseder. Tam yeri bir sır olarak kalır. Ancak köylüler, madalyon Palu Kalesi'nin kollarında olduğu sürece güvende olduklarına inanırlar. Efsane onları bir araya getirir, ortak tarihleri topluluk bilincini güçlendirir. Efsane büyük bir kargaşa dönemini anlatır. Düşmanlar ordularıyla köyün varlığını tehdit ederek Palu Kalesi'ni kuşatmış. Sayıca ve güç olarak yetersiz kalan köylüler kale duvarlarının içine sığınmış. Düşman ilerledikçe her geçen gün umutları azalmış. Tam her şey kaybolmuş gibi göründüğünde cesareti ve bilgeliğiyle tanınan genç bir çoban kızı öne çıkmış. Bir kehanetin rehberliğinde kalenin kalbine doğru tehlikeli bir yolculuğa çıkmış. Orada kadim taşların arasında kutsal madalyonu bulmuş. Madalyon diğer dünyalara ait bir enerjiyle atıyormuş. Büyüsüyle güçlenen çoban kızı köylüleri bir araya toplamış. Yeniden buldukları güçle savaşarak düşmanlarını püskürtmüş ve özgürlüklerini korumuşlar. Çoban Kızı ve Kutsal Madalyon efsanesi geçmişe ait bir hikaye değildir. Köydeki günlük yaşamın dokusuna işlenmiş bir şekilde günümüzde de yaşamaya devam eder. Köylüler topluluklarının kalıcı huzurunu ve refahını madalyonun devam eden korumasının kanıtı olarak gösterirler. Efsaneye olan inançları sarsılmazdır. Çoban kızının resmi evlerini ve dükkanlarını süsler. Cesaretleri şarkılarında ve hikayelerinde kutlanır.
Kutsal Madalyon, onların gözünde sıradan bir nesneden çok daha fazlasıdır. Atalarının kalıcı ruhunu en karanlık zamanlarda bile umudun ve cesaretin galip gelebileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Efsaneye olan inançları, hikayelerin kimliği şekillendirme ve nesilleri ilham verme konusundaki kalıcı gücünün bir kanıtıdır. 5. Bölüm, Gizemle örtülmüş bir kale, mimari bir harika ve kutsal topraklar. Palu Kalesi sıradan bir kale değildir. Sadece köyü değil, tarihini ve efsanelerini de koruyan sessiz bir bekçi, bir ziyaret yeridir. Yıpranmış taşları, geçmiş savaşların ve kadim ritüellerin hikayelerini fısıldar. Duvarlarının arasındaki hava, görünmeyen bir enerjiyle, gizemlerinin elle tutulur bir hatırlatıcısıyla vızıldar. Ziyaretçiler, her biri uzun zaman önce yaşamış ustaların becerisinin bir kanıtı olan karmaşık oymalara hayran kalır. Taşa kazınmış, anlamları zamanla kaybolmuş kadim sembollerin hatlarını takip ederler. Ancak Palu Kalesi'nin gerçek hazinesi, köylülerin inandığı gibi kalbinin derinliklerinde gizlidir. Kalıcı bir hayranlık ve sarsılmaz bir inanç kaynağı olan kutsal madalyon. 6. Bölüm, Geçmişin Yankıları, Anma Festivalleri. Her yıl bahar topraklara yeniden hayat verdiğinde köy şenliklerle coşar. Burası, müzik, dans ve hikaye anlatımının canlı bir örgüsü olan Madalyon Festivali'nin zamanıdır. Köylüler Palu Kalesi'nin eteklerinde toplanır, çoban kızının ve cesur eyleminin efsanesini anlatırken sesleri vadide yankılanır. Çocuklar merakla parlayan gözlerle büyüklerin hikayeyi paylaşmasını dikkatle dinler. Davulların ritmi kalabalığın içinden geçerek köyün kalbinin atışını yansıtır. Festival, efsanenin kalıcı gücünün güçlü bir hatırlatıcısı, nesilleri bir araya getirme yeteneğinin bir kanıtıdır. 7. Bölüm, İnancın kalıcı gücü. Kutsal madalyonun gerçekten var olup olmadığı bir sır olarak kalır. Bazıları bunu sıradan bir halk masalı, hayal gücünün ve hüsnü kuruntunun bir ürünü olarak görmezden gelir. Ancak köylüler için fiziksel varlığının sorgulanması anlamsızdır. Onlar için madalyon çok daha büyük bir şeyi temsil eder. Topluluklarının kalıcı ruhunu, atalarına olan sarsılmaz inançlarını ve umudun zorlukların üstesinden gelme gücünü. Nesilden nesile aktarılan efsane, köyün ruhuna işlemiştir. Güç ve ilham kaynağıdır. Belirsizlik karşısında bile insan ruhunun dayanabileceğinin bir hatırlatıcısıdır. Ve böylece Palu Kalesi köylüleri, yaşamları kadim kaleye ve inancın kalıcı gücüne bağlı bir şekilde kutsal madalyon efsanesini onurlandırmaya devam eder.
8. Bölüm Palu Kalesi, zamana ve hikayelere bir tanıklık. Palu Kalesi zamanın geçişine bir tanıklık eder. Yıpranmış taşları sayısız mevsimin anılarını taşır, gölgesi aşağıdaki köyün daimi bir arkadaşıdır. Duvarları arasında tarih ve efsane iç içedir. Asırlar boyunca aktarılan kutsal madalyonun hikayesi, hayal gücünü cezbetmeye devam eder. Efsane mi gerçek mi olursa olsun, madalyon insanların kalıcı ruhunu temsil eder. Onların direncini, sarsılmaz inançlarını ve evleri dedikleri topraklara olan derin bağlantılarını anlatır. Palu Kalesi ayakta durdukça, Anadolu rüzgarlarında fısıldanan zamansız bir hikaye olan Kutsal Madalyon efsanesi yankılanmaya devam edecektir.